Hepinize Yardım Başvuru kanalından merhaba. Bugün sizlere müjdeli bir haberim var. 1100 TL tam kapanma sosyal yardım programı ödemeleri başlandı. Bu ödemeler başlamaya başladı. Ödemeleri ayın 5'inden sonra çekebileceksiniz. Bu ödemeleri kontrol etme sayfasını size göstereceğim. Bakın lütfen video geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bakın yine ilk videosunu biz çekiyoruz. İlk sizi biz haberdar ediyoruz. Emeğe karşı olarak lütfen videoya like atmayı unutmayın. Şimdi E-Devlet'inize giriş yaptınız. E-Devlet'inize giriş yaptıktan sonra hani sizin sosyal yardım ilgili sorgulamaya girdiniz ya. Sizde böyle tam kapanma sosyal yardım programı yazıyor. Şurada işte kapsam dışına çıktı yazıyor. Bunların hepsini ödemeler yapılmaya başladı PTT üzerinden. Şimdi o sayfayı size göstereceğim. Bakın bazı arkadaş işte bize demiş, şey demişti, yorumlarda kötülemiş işte kapsam dışına çıktı yazınca ya ödemeyi alamıyorsunuz, yok şöyle oluyor, bizi kandırdı, biz sizi kandırdığımızı ima ettiler. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Kapsam dışına çıktı yazanın hepsine PTT ödemeler başladı. Şimdi onu size kanıtlı bir şekilde göstereyim. Bu arada buraya kadar geldiyseniz lütfen videoda like atmayı unutmayın. Hemen şöyle girdik arkadaşlar. Bakın öncelikle PTT işte E-Devletimize giriş yaptık. E-Devletimize giriş yaptıktan sonra şurada hemen arama yerine bakın PTT kurum üzerinden yapılan kurum ödemeyi sorgulamaya girdiniz. Girdiniz buraya. Ondan sonra size bakın böyle bir ekran karşılayacak. Burada ne yazıyor? Ekip destek programı yardımı merkezi ödeme, sosyal yardım ödemesi, başlangıç tarihi, kesintisiz ödeme tutarı 1100 TL. Bakın 1100 TL yazıyor. Bunlar yardımı alabilecek. Ayın 5'inden sonra gidip parasını alabilecek. Bakın biz ne dediysek oldu. Dün ne dedik? Dedik ki paralar hazırlanıyor dedik. Yarın öbür gün E-Devlet'e sisteme girilir dedik. En geç bayrama kadar alırsınız dedik. Öyle de oldu arkadaşlar. Yani ödemeler aktarılmış. Çıkanlara hayırlı uğurlu olsun. İnşallah ihtiyaç sahibi herkes yararlanmıştır. Güzel günlerde harcayın. Ve ayrıca beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın.